Bugün gizemli görev yapıp gizemli açacağım. Bakalım gizemlilerden neler çıkacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok şey alalım. Söz verdiğim gibi gizem görevi yapacağım. Çünkü ben yanlışlıkla Hil'inkini yapmıştım. Şimdi bütün herkesinkini yapacağım. Öncelikle Nita'dan başlayacağım. Nita'dan başlayacağım. Çünkü Nita yapacaktım. Bakalım Nita'dan ne çıkacak. Evet, Nita'dan yaptım. Şimdi isterseniz gizemli açalım. Bakalım gizemlilerden ne çıkacak. Bu için miydi? Bunun için miydi? Neyse, bari şu ödülleri alalım. Şimdi sıra Rico'da. Bakalım Rico'dan ne çıkacak? Arkadaşlar, Rico'nunkini de yaptım. Şimdi Rico'dan neler çıkacak? Hadi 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 bakalım. Ha? Ne geliyor, ne geliyor, geliyor. <gasps> Eş geldi. Arkadaşlar, eş geldi lan. Şimdi sıra El Primo'da. Bakalım El Primo'dan ne çıkacak? Vay, şu ödülleri bir toplayayım. Buradan Değil seçeceğim ya. Evet, Değil güçlüdür. Yeni dünyayı boş ver. Şunları bir toplayayım. Şimdi yapayım, onunkini yapacağım da şu ödülleri toplamayı unutmuşum. Emre açılmasın çünkü param yok. Hadi bakalım El Primo'dan ne çıkacak. Evet arkadaşlar, El Primo'nun benim görevini yaptım. Bakalım neler çıkacak. Hadi hadi hadi. Bunun için miydi yine? Ya gerçekten ya. Şu ödülleri bari bir toplayayım. Bakalım. Ama bende Barley var ve bana 160 kredi veriyor. Oha. Bunları da aldım. Şunları da alalım ya. Bunlar zaten belli eşya kötü ya. Şuradan tabii ki sprey vermezse. Gerçekten ya. Bu Pem'in kostümü değil mi? Bu olsacı Pem'in olduğunu biliyordum. Neyse. Şu elması alalım. Şimdi şunu alalım. Bakalım Emz için. Emz'i alsak mı ya? Hı? Emz'i bence açalım. Çünkü Emz burada <laughs> ağlıyor. Ve Emz'imiz hayırlı uğurlu olsun. Ben buradan Frank seçeceğim ya. Frank beni çıldırtıyordu. O yüzden Frank seçeceğim. Şimdi Frank'imiz burada dursun.
Oğlum bu kadar karakter mi çıktı gerçekten ya, hiç ellemedim vallahi. Şimdi sıra Darryl'de. Bakalım Darryl'den neler çıkacak. <laughs> Şimdi Darryl'den yaptım. Bakalım neler çıkacak. Senden ne çıkacak acaba? Hadi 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 bakalım, hadi bakalım. Bunun için miydi? Gerçekten bunun için miydi ya? Of. Ben bu kadar gizemli görev yapıyorum. Neyse bari şunları toplayalım. Ağlamazsın arkamızdan. Neyse. Şunları da açalım. Şunları. Ben buradan Jessie seçeyim ya. Evet, Jessie güçlüdür. Şimdi. Ve Jessie'miz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buradan 100 krediyi de alacağım. Bunlardan onun her zaman destansı ender destansı ender çıkıyor ya. Bak buradan destansı çıkacak sonrakinden. Yok, çıkmadı ama diğerinden çıkacak. Yok, bu teyp kutusuymuş. Yani çok saçma sapan ödüller veriyor ya bu teyp kutusu. Gerçekten buna çöp diyeceğim ya. Bir şey çıkmayacağına göre neden böyle saçma sapan şeyler çıkıyor? Bunları da diğer part 2'de yaparım o zaman. Hadi görüşürüz. Ama şunu bir alalım. Bari şu krediyi alalım. Oha, 200 mü? Ama arkadaşlar ne Frank kaç TL bu kadar mıydı? Neyse. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.